Bak çekiyorum ha.
Tamam, çok beğendim.
Story atacağım.
Çok beğendim aşkım, çok güzel oldu.
Dur, daha yapmadım ne? Ay pardon. Aş. Ay.
Ne oldu?
Aşkım.
Ne aşkım? Aşkım kanıyor. Aşkım kanıyor.
Dur. Ay aşkım, özür dilerim.
Tamam tamam, bir şey yok. Panik yapma. Bir şey yok. Küçük bir kesilme sadece. Bir şey yok. Bakma sen, seni kan tutar, bakma. Bakma, bir şey yok. Kan, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir şey. Hadi aşkım. Aşkım, kulağım gitti. Memem düştü. Vallahi memem gitti. Küpem düştü. Yere ayrıldı. Yarı yarılmış aşkım. Kaldır. Bakma aşkım. Aşkım vallahi gideyim. Aşkım kulak memem kanıyor. Allah'ım çok kan aktı, gideceğim. Kulağım yarıldı ikiye. Bakma. Allah için bakma. Öleceğiz. Sen bakma, bir şey yok, tamam mı? Acımıyor. <laughs> Dur. Sen sakin ol, tamam, gülme. Lan ne gülüyorsun sen? Gitti gülüyorum. Gülme, git mememi bul. Git mememi bul. Kulağımı bul. Bir şey bul orada.
Adı küpeni Taktım küpeni, tamam.
Allah bağlatacağım şimdi. Lan manyak mısın sen? Allah, bir de çok büyük gitmiş.
Kaydırdın, memen gitti. Memene gitti. Ben bir şey yapmadım ki.
E niye gülüyorsun? Memesi giden adama gülünür mü ya? Memen.
Hayır, çık lan memene, dur ben.
<laughs> Neyin peşindesin sen ya? Lan ne yaptın? Kimin memesini aldın da bana verdin ya lan?